Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Squid Game oyunu oynayacağız. Göz gibi yarışmacılarımız bunlar. Var. Amaç arkadaşlar var, benim olduğum yere varmak. Buraya vararak yarışmayı kazanıyor. Yor. Yor. Kurallar şöyle. Yani ben arkamı dönüp üçe kadar saydığım zaman hareket edebilirsiniz. Ama onun dışında herkes duracak. Hareket eden ölür arkadaşlar, biliyorsunuz. Öz, biliyorsunuz. Alo, bu işte ne var ya? Bebek oynadı böyle oyunları. Herkes dikkatli olsun. Sakın hareket etmeyin. Hin. O zaman arkadaşlar şunu alalım. Hazır olun. Yarış başlıyor. Üçe kadar saymaya başlıyorum. Bir, iki. Ay ama bu yarış başladı. Acele et, hemen gidelim. Çabuk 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 çabuk. Üç. Bakalım hareket eden var mı? Hı? Ha? Şu bitiş çizgisine ne kadar kaldık ya, ben kesin kazandım bu yarışmayı. Bakalım şöyle. Güzel hareket yok. Aa. Yakalandın. Hı. Başka hareket eden var mı? Hmm. Ana, adam vuruluyor hala. Ne? Konuşmak, hareket etmek yasak. Başka gelen yoksa devam edelim bakalım. Hala adam vuruyorlar la. Burası tam mahkemelik. De. Saçmalama, ne mahkemeliği? Ne? Ana, Mahmut nereye gittin la? Şuraya. Ya. Ya. Ya arkadaşlar devam ediyorum. Hareket etmeyi kesin artık. Şimdi arkadaşlar tekrar sayıyorum. Bir, iki, üç. Bakalım hareket eden var mı? Hala yapış yapış kaldık ya. Ben bu, bu iş çok zor. He tamam, yapış yarışmaya kabul edelim. Hala çekil başından la. Ha? Al bakalım sana. Ana, beni ittirdi la. Demek öyle. Mahmut çaktırmadan gel, ben kazanacağım yarışmayı. Demek öyle. Hala ben bu yarışmaya katılmak istemiyorum ya. Dem. Baş. Devam ediyoruz. Bir, iki, üç.
Bu sefer bu sefer hızlı saydı. Bakalım gelen var mı? Oh no, ben böyle yarışmaya niye katıldım ki ya? Ya? He? Ya ben onu istemiyorum ya. Sen ailesine başladın yani, sen bunu çocuk oyunu mu sandın? Hı. Hı. Ya böyle yarışmalara var ya başlayacağım. Tamam. Al bak. He demek öyle. Arkadaşlar tamam, şimdi devam ediyoruz. Sayıyorum. bir, iki, üç. Yakal hareket ederken gördüm seni. Ya bu adam helalleri niye vuruyor acaba? He? Şu an arkadaşlar gördüğünüz gibi bu kadar kişi kaldı. Bu yere eğilmiş olanlar kaybedenler. Şimdi arkadaşlar sayıyorum. bir, iki, üç. Tam biraz güzel ve ıssız saydım. Bakalım göre. Ben koysam kim görür ki ya? Tamamdır, geçtim çizgiyi, ben kazandım. Aa, kurel ihlali yaptın. Biraz sonra bir, iki, üç. Şurada da ben çaktım adını yani. Aa bu senin işin bitecek. Saçma sapan konuşma ya. Hı? Hı? Biraz sonra bir, iki, üç. bir, iki, üç. Böyle ben bakmadım. bir, iki, üç. bir, iki, üç. üç. bir, iki, üç. bir, iki, üç. üç. Yakalandı. Seni hareket ederken gördüm seni. Ne? Hı? Hı? bir, iki, üç. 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 Hareket ettiğini gördüm. Hı. Bir, iki, üç. Üç. Nereye gittin sanıyorsun sen? Hı? Hı? Ha? Aa. Yarışmayı böyle kazanamazsın. Aa vallahi ben hayatımda bu kadar dandik bir yarışma görmedim. Ne? Bu yarışmayı bulan Allah belasını versin. Ne?
He? Arkadaşlar Arkadaşlar sadece iki kişi, üç kişi kaldı gördüm. Arkadaşlar sadece arkadaşlar sözüm bitirdi, biraz önce bir şey oldu ama olsun, devam ediyoruz. Birden takıldım galiba. Ben siz onu boş verin. Şimdi arkadaşlar sadece üç kişi kaldı. Hadi sayıyorum. Bakalım kim yarışmayı kazanacak. bir, iki, üç. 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 Yarış yarı kaybettin, gördüm hareket ettiğini. bir, iki. Yakalandın. Dın. Dın. bir, iki. Ah. Hareket ettiğini gördüm. Dım. Böyle böyle koşturarak yarışmayı kazanamazsınız. Ana ben vallahi bu yarışmadan çekiliyorum oğlum ya. Demek çekiliyorsun he? Ana ben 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 sanki koşturuyorum sanki burada. Demek koşturuyorsun he? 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 Sadece arkadaşlar bir kişi kaldı, bakalım. Alın. Bir, iki, üç. Ve arkadaşlar yarışmayı kazanan bu oluyor. Bir, iki, üç. Hareket ettiğini gördüm. Ama arkadaşlar yarışmayı o kazandı. Ana babut ben de. Ana babut bu yarışmadan ben ben vallahi istemiyorum ya. Demek yarışmadan çekildin. Evet, pes ettim ben. Pes etmek yasaktır bir kere, biliyor musun sen? Yasak mıdır? Ya bu işten en sıkıldım ya. Ya sıkılma. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yarışmayı bu kişi kazandı. Bunlar da kaybedenler. Bir kişi yarışmayı geçmeyi başardı. De, de bakalım bay... Şimdi arkadaşlar bakalım bay... Kim yarışmayı geçirecek? Peki şimdi siz de şimdi tekrar alalım. Bakalım yarışmayı kim kazanacak? Tekrar kalkın. Hı. Ters dönmüş. Tamam. Hı. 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 Tamam. Şimdi saymaya devam ediyorum. Bir kişi geçiyorsa bakalım başka geçecek mi? bir, iki, bir, iki, üç. Bakalım başka mı? Ya vallahi ceza versin ya. Ya. Ne? Biraz sayıyorum. bir, iki, üç. Yakalandın. Yakalandın. Bir, iki, üç. Hareket ettiğini gördüm. Bir daha sayıyorum. bir, iki, üç. Hareket ettiğini gördüm. Ana arkadaşım niye vurdun la? Sana ne?
Sonra ya ah? Ya ben hayat ya ben hayatta böyle bir dandik ya. Ya bu yarışma çok sıkıcı ya. Ben ayrılacağım buradan. Hatta ayrılıyorum bile. Demek ayrılıyorsun he? Çok güzel bir seçim yaptın. Ben seni ama sen gitme, ben seni ayrılacağım şimdi. Nasıl? Şöyle. Ana öldün mü? Ee, ne oldu ki? Biraz sayıyorum. Bir, iki, üç. Hareket ettiğinizi gördüm. Biraz sayıyorum. Bir, iki, üç. Nereye gittiğini sanıyorsun sen? Bir, iki, üç. Hareket ettiğini gördüm. Bir, iki, üç. Yakalandın. Bir, iki. Yakalandın. Bir, iki. İki. Oh no. Ne yaptığını sanıyorsun sen? Sen de yakalandın. Arkadaşlar son iki kişi kaldı. Bakalım kim ne kazanacak. Bak bakalım. Bakalım. Bir kişi yarışmayı kazanmayı başardı. Bakalım başkaları kazanabilecek mi? Bir, iki, üç. Arkadaşlar diğer kişiye geçiyoruz. Son kez sayıyor. Bakalım. Bakalım sadece bir kişi kaldı. Bir, iki, üç. Seni hareket ederken gördüm. Ara ben bu yarışmadan vallahi kaçıyorum, bana bir şey yapamazsın. Demek bir şey yapamam he? Ana adam vuruyor Burak'la. Adamı vuruyorsun he? Arkadaşlar tamam. Arkadaşlar tamamdır. Yarışmayı şu ana kadar bakın bu kişiler geçmeyi başardı. Hayır, bilgisayar da kastı biraz. Dur. Şimdi arkadaşlar bu kişileri ödül vereceğiz. Alın ödülünüz. O zaman arkadaşlar bir videonun sonra gelelim. Videoya like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirim açmayı unutmayın. Sağda solda şu an iki tane video var. Yani iki videoya tıklamayı, kanalımıza abone olmayı, video açmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz. Hoşça kalın.